Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Build a Boat for Treasure'da nasıl para kasma makinesi yapılır onu göstereceğim. İlk önce şuradaki ankoru kapatın. Tornavida yoksa. Sonra şuraya gelin. Şu tabureyi şöyle ters çevirin. Sonra içinize bir tane yağ bloğu, ya yapıştırıcı bloğu, artık her neyse siz ne diyorsanız işte onu koyun. Sonra hinge bloğu alın. Hinge nerede? Ha. Sonra bunu böyle ters çevirin ve tabureyi silin. Ama isterseniz loadlayabilirsiniz. Buradan şunu açın, shift lock'u, ve böyle space'e basarak gidin. Böyle. Ama sizde shift lock yoksa böyle de yapabilirsiniz. Sonuçta böyle de shift lock'muş gibi oluyor. Ben şu an aşağı gidiyorum. Aa, bu arada şeker de koyun. Yani şeker de yiyin. Şekeriniz varsa. Tabii. Bir tane şundan, bir tane de şundan koyun. Ve onları yiyin. Yiyin. Yani. Sonra böyle devam edin. Böyle daha hızlı olur. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bak yorum atmıyorsunuz. Ben deli ediyorsunuz. Yorum atın lan. Ee, bay bay.